Merhabalar. Şimdi sizlere OctaMeet'te bir video toplantıdayken bu video toplantıyı nasıl YouTube'da canlı yayına çıkabileceğinizi göstereceğim. Bu video toplantıyı YouTube'a canlı yayına çıkmanın birden fazla amacı olabilir. Bir tanesi yalnızca bu video görüşmeyi YouTube'da da canlı yayına çıkarak katılımcı sayınızı arttırmak ya da YouTube'da canlı yayında bulunmak istemeniz olabilir. Diğer bir tanesi ise katılımcı sayınız çok olduğunda 100-150 kişinin üstünde kişinin sizi seyredeceği durumlarda belirli sayıdaki kişiler toplantı içerisinde bulunup kamera ve mikrofonları açık şekilde sizinle etkileşime girerken belirli bir sayının üstündeki kişiler yalnızca seyirci olarak bu görüşmeyi takip etmek istediği durumlar örneğin başarılı örneklerdir bu konudaki. Şimdi toplantı oluştura tıklıyoruz artı işaretine tıkladıktan sonra ve anlık toplantı oluştura geliyoruz. Buradan toplantıya katıl diyoruz. Tabii ki elbette bu planlı bir toplantı olup bu şekilde de girebilirsiniz. Ben şu anda yalnızca bir toplantı içerisinde olmak gerektiğini iletmek istedim. Bu üç noktaya tıklıyoruz ve canlı akışı başlata tıklıyoruz. Burada YouTube canlı akış anahtarınızı buraya girin şeklinde bir metin karşımıza çıkacak. Peki bu canlı akış anahtarına nasıl gireceğiz? Şimdi hızlıca YouTube'a dönüyorum. Öncelikle şunu belirtmem gerekiyor ki YouTube'da lisanslı bir hesabınız olmasına gerek yok. Ücretsiz olağan YouTube hesabınızda da bu canlı yayına çıkma işlemini yapabilirsiniz. Daha sonra artıya tıklıyorum ve canlı yayın yapa tıklıyorum. İlk kez eğer YouTube'da bu hesaptan YouTube'da canlı yayın yapacaksanız burada size bir takım teferruat, yazı içerikli bilgiler isteyebilir. Bunları bir kere girdikten sonra ise otomatik olarak benim gördüğüm ekran karşınıza çıkacaktır. Sonrasında da ayarlama yaparak bu canlı yayının adını değiştirebilirsiniz. Örneğin test canlı yayını yapıyorum şu anda ve isterseniz bir açıklama ekleyebilirsiniz. En önemli noktalardan birisi görünürlüktür. Görünürlükte herkese açık derseniz YouTube'da tesadüfen dolaşırken de toplantınızı kullanıcılar seyredebilir. Eğer böyle olsun istemiyorsanız gizli diyerek yalnızca sizin paylaştığınız kişilerin bu toplantıyı takip edebilmesini YouTube üstünden sağlayabilirsiniz. Ya da daha ortada bir çözüm olarak liste dışını seçerek YouTube'da bu video linke sahip olan kişilerin toplantıyı takip edebilmesini sağlayabilirsiniz. Buradaki ayarlarınızı yaptıktan sonra kaydete tıklıyoruz. Ve yayın anahtarı yazıyor burada gördüğünüz gibi. Bunu kopyalıyorum ve az önceki canlı akış anahtarı yazan yere bunu yapıştırıyorum ve canlı akışı başlat diyorum.
Gördüğünüz gibi akış devam ediyor ve şu ikon çıktı. An itibariyle bu toplantım YouTube'da canlı yayında. Diyebilirsiniz ki peki YouTube üzerinden takip edecek kişilerle linki nasıl paylaşacağım? Onun için de hemen buraya geliyorum ve paylaş yerine tıklayıp video bağlantısı yerinden bu linki alıyorum. Gördüğünüz gibi bu linke tıkladığım anda toplantım aynı şekilde YouTube'da canlı yayında olacak. Bunu bu şekilde yönetebilirsiniz. Umarım size yardımcı olabilmişimdir.